Ben Sakine Akay, 1972 doğumluyum. Bahçıvanlık yapıyorum. Ben saat 6'da güne başlıyorum. Kızımı hazırladıktan sonra okula geliyorum. Saat 8'de 5 arası çalışıyoruz. Burada bitkilerin bakımlarını, ilaçlama ve sulamayı yapıyoruz. 7 tane arkadaşımın içinde tek bayan benim. Bunun zorlukları da var tabii. Başta kabullenmekte zorluk çektiler. Beni tanıdıkça yavaş yavaş kabullenmeye başladılar. İşimi çok seviyorum. Doğayı, bitkileri, hayvanları çok seviyorum. Burada da hayvanlar da var, kuşlar var. Doğal bir hayat yaşıyorum burada, doğa içinde. Hem işimi yaparak hem de gerçekten aynı zamanda da bir okul burası benim için. Bir sürü bitki ismi öğreniyorum, çiçekler geliyor. Bu beni çok mutlu ediyor. Ben 7 çocuklu bir ailenin 4. çocuğuyum. Okutulmadım, çok istememe rağmen okutulmadım. Küçüklüğümde ilkokuldan sonra çobanlık yaptık. Sonrasında çiftçilik yaptık, evlendim. 13 yıllık bir zor evlilik süreci geçirdim ve artık kendimi bulduğumda da gerçekten benim hayatım değildi yaşadığım. Çocukken babam yönetiyordu, evlendim kocam yönetiyordu. Bana ait bir alanım yoktu. Saygı görmüyordum, sevgi görmüyordum ve ben 13 yıldan sonra bir kız çocuğum var, onu alıp çıktım evden. Gerçekten şu anda ben kendi hayatımı yaşıyorum. Kendime ait bir anahtarım var. Özgürüm, kendi hayatımda özgürüm. Çocuğumla beraber rahat, huzurlu bir yaşam geçiriyorum şu anda. Doğa gibi kadında. Dürüst ve sevgi dolu olursanız aşamayacağınız hiçbir zorluk olmaz. Kendinizi çok iyi tanıyacaksınız. Sevgiyle, sabırla aşamayacağınız gerçekten imkansız olan her şeyi yaparsınız.